Bu videoda yer alan fikirler, görüşler yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarıyı dikkatlice okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlıyorum. Herkese selamlar, saygılar. Astor Enerji hissemizle beraberiz. yüz yirmi iki noktasından kapanış yapmış bulunmakta. Yanılmıyorsam bugün biraz daha güzeldi. Şöyle yüz yirmi üç noktalarını da denemişti arkadaşlar, yüz yirmi üç buçukları. Yani çok da fazla hareket yapmamış aslına bakarsanız. Ee, şöyle baktığımızda elli günlük hareketli ortalamadan şöyle bir destek ve yirmi günlük hareketli ortalamanın da e, ikinci tem yani bir ve ikinci teması var arkadaşlar. Bunların ağırlığında aynı GESAN hissesi gibi bir daralmaya doğru gidiyor. E, bakalım yönü nereye olacak? Eğer haberlerle beraber e, olumlu haberler falan gelirse belki buraları kırma ihtimali de olabilir. Ama e, geleceği tabii ki de bilemeyiz arkadaşlar. Şöyle eğer olumlu haberler veya iş anlaşmaları gelirse, yani e, eğer yani kelimesini kullanarak bir cümle kurarsak şöyle yüz otuz iki noktası e, bizim için önemli ve şöyle yüz otuz dört beş, yüz otuz dört nokta beş e, kırmızı direnç hattı bizim için önemli arkadaşlar. Eğer ki bunların daha kötüsünde bir şey gerçekleşirse elli günlük hareketli ortalama yüz yirmi nokta altıdan geçiyor. Onu takip etmekte fayda var. E, burada da zaten S A S indikatörünün devreye girdiği bizim için e, kritik